Pedofili suçlusu cinsel istismarcı Yahudi kökenli Epstein skandalı büyüyor. Bu kez hakkında yayımlanan bir fotoğraf dikkatleri çekti. Epstein'le küçük bir kız çocuğunun olduğu karede eski İsrail Başbakanı Ehud Barak'ın imzasıyla kara tahtaya çizilmiş tartışmalı bir İsrail-Filistin haritası göze çarpıyor. Sosyal medyada gündeme gelen fotoğraf için Büyük İsrail Projesi kapsamında çizilmiş bir harita olduğu yorumları yapıldı. Ünlü bir iç giyim firmasının sahibi Leslie Wexner de Epstein'le bağları hakkında ABD Temsilciler Meclisi'nde ifade verdi. O anlarda avukatı Wexner'in kulağına eğildi, onu ölümle tehdit etti.
Beş kelimeden fazla cevap verirsen seni öldürürüm, tamam mı?
Wexner, Epstein'in adasında bulunduğunu ancak onun suç faaliyetlerinden haberi olmadığını iddia etti. İngiltere'de eski Prens Andrew'un Epstein'le bağlantısının ortaya çıkmasının yankıları sürüyor.
İngiltere'de eski Prens Andrew, Perşembe günü ticaret elçisi olduğu dönemde bazı hassas bilgileri Jeffrey Epstein'la paylaştığı gerekçesiyle gözaltına alındı. Birkaç saat sonra serbest bırakılan Andrew'un soruşturması sürüyor. İngiltere'deki gazetelerde gelişmeleri manşetten duyuruyor. Başlıklarda Andrew gözaltına alındığıyla şimdi terliyor öne çıkıyor.
İngiliz kamuoyu da olaya tepkili.
I think it's just one trust, really.
Bence bu gerçekten sadece bir güven meselesi.
I just don't think you can trust the royal family as such any longer.
Artık kraliyet ailesine güvenilemeyeceğini düşünüyorum.